Merhaba arkadaşlar. Şimdi Hakan Çalhanoğlu mevzusunda şöyle bir durum mevcut. Hakan Çalhanoğlu Türkiye'ye gelmek istiyor. Galatasaraylı olabilir ya da Beşiktaşlı olabilir ya da Fenerli olabilir ya da Trabzonsporlu olabilir. Ancak Hakan Çalhanoğlu Türkiye'de futbol oynamak istiyor. Artık gurbetçi olmak istemiyor. O yüzden Galatasaray görüştü, anlaşamadı. Biz bunu on gün öncesinde görüştük. Fenerbahçe şu anda Hakan Çalhanoğlu'yla irtibat haline, Ali Koç Inter'le görüştü. Direkt devreye dün girdi. Hakan Çalhanoğlu da seve seve Fenerbahçe'de oynarım dedi. Önümüzdeki sezon altın numarası olacak. Fred'le beraber oynayacak. Fenerbahçe'nin birinci kalecisi her ne kadar sosyal medyada çıkan haberlere göre İrfan Can Eğribayat olsa da Fenerbahçe'nin birinci kalecisi her zaman Dominik Livakovic'tir. Sol bekimiz Archie Brown. Sol stoperimiz Jayden Oosterwolde. Sağ stoperimiz anlaşıldı. Bugün kesinlik kazandı. Milan Skriniar. Sağ bekimiz benim şahsi fikrim Mimovic'tir. Mert Müldür oynayabilir. Belki farklı transfer de yapılma ihtimali mevcut. Orta sahaya geldiğimizde altı sekiz mevzusunda Fred ve Hakan Çalhanoğlu'nu görüyorum. Şu anki haberlere göre söylüyorum sizlere. Gelirse Fred eksi gayet iyi bir orta saha denklemi gerçekleştirir diye düşünüyorum. Sağ açıkta ya da sol açık bir tane daha transfer yapacak. Kanat forvet transferi yapacak. Benim için Evan Guessand'tır. Bunu birazcık da Nice'ın direnişini kırmaya çalışıyor Fenerbahçe. Eğer Fenerbahçe bunu kırar ise Evan Guessand sağ tarafta oynayacak. Oğuz Aydın sol tarafta oynayacak. Forvet arkasında Marco Asensio ile Fenerbahçe anlaştı. Skriniar'la beraber gelecek. Fenerbahçe üç dört bir iki sistemiyle oynar ise bizim tercihimiz